Benim mesela babam çok zayıftı. Birçok kişi de bunu yaşamıştır. Çocukluğunda. Babam çocukluğunda çok zayıftı. Hatta böyle zayıf diye dalga geçiyorlarmış. Şöyle köy yerinde abi, kırsalda. Şişman diye dalga geçerler. Zayıf diye dalga geçerler. O yüzden beni böyle obez yapıyordu ve hoşuna gidiyordu obez olmam. Ama benle de obez diye dalga geçiyorlardı. <laughs> Benle obez diye dalga geçtikleri için bu sefer de bende vücut dismorfisi oldu. Onu da biliyorsunuzdur. Ne kadar zayıflarsan zayıfla kendinden nefret ediyorsun ve kendini şişman görüyorsun. Hatta bununla ilgili size bir şey gösterecektim. Konu geldi. Konu geldiyse hemen göstereyim arkadaşlar. Şu bayan ölmüş. Biliyorsunuz değil mi? Daha yeni ölmüş. Bu nasıl oluyor? Anoreksiden ölüyor. Çok ilginç. Yani dışarıdan bakan birisi için çok ilginç değil mi? Neden çok ilginç? Çünkü herkes diyor ki yemek yemezsen öleceksin. Artık bir deri bir kemik kaldın. Her şeye rağmen yemiyor. Peki nasıl oluyor bu iş? Anoreksi hastalığı nasıl oluyor? Yani nasıl oluyor da insanlar anoreksi hastası olmuş?
Çubuklardan değil,
Nasıl oluyor insanlar?
Darlığından.
Buna böyle şişman falan diyorlarmış.
darlığından kısalığından.
Minik minik adımlar.
Bunlar ne kadar gerçek, ne kadarı fake,
Gayet iyi geldin. Yaklaşma.
Yine.
Hoş geldin.
ne kadarı kurgu.
Hoş bulduk. Nereye gidiyorsun?
Onu da bilmiyorum gerçi de sesini kapatalım. Bununla ilgili de bir şey söyleyeceğim. Son halini gördünüz değil mi onun? Lan kadın ölüyor. Hala da haberler.com Nihal Can öldü mü? Ondan sonra diyorlar ki neden insanlar artık bizim sitelerimizi kullanmıyor da ChatGPT'ye soruyor. Peki Nihal Can öldü mü? Nihal Can'dan hastalığı nedir? Fotoğrafını paylaşacağım sadece. Şimdi bu nasıl oluyor arkadaşlar? Anoreksi hastalığı nasıl oluyor? Yok baya baya şey olmuş ya. Bu halindeyken işte 29 kiloyum 25 kiloyum ne düştü falan, daha ölmemişti o zaman. Ben bunu şeye yollamıştım. Hawking'e yollamıştım. Altına da şey yazdım. ALS değil alın teri yazdım. Gözyaşı atmış bana Hawking. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Belli bir yaşa kadar şişmanlığından dolayı zorbalanıyorsa bir insan ve psikolojisi de bozulmaya müsaitse, yavaş yavaş kilo verdiği zaman da çevresindekiler ne güzel işte kilo vermişsin vesaire diyorsa bir noktadan sonra psikolojisi bozuluyor. Ve bozulduktan sonra anoreksi hastalarında şöyle bir sıkıntı oluyor. Şimdi biz yemek yediğimiz zaman bize dopamin gelir beynimize. Değil mi? Yani ödül mekanizması. Reward. Ödül mekanizması. Bu insanlarda bu değişiyor. Tam tersi oluyor. Yemek yedikleri zaman artık ödül mekanizması çalışmıyor. Tam tersi pişmanlık mekanizması. Ve yemek yemek bu insanlar için artık mutluluk değil pişmanlık vermeye başlıyor. İnsanlar yani şu anda bunu empatisini yapamıyorsunuz değil mi? Ulan nasıl ya yemek yediği zaman insan... Evet. Çünkü bizim karnımız acıkır, yemek yediğimiz zaman ödül sistemimiz harekete geçer. Ama onun harekete geçmediği veya tam tersi pişmanlık olduğunu düşün. Ve her seferinde aynaya baktığı zaman, zayıfladığı zaman daha iyi bir şey yapmış gibi görüyor.
Ve aynı zamanda tabii bu insanlara vücut dismorfisi deniyor. Ve tekrardan besleme sendromu deniyor. O da bir sıkıntı. Çok uzun süre anorekside yaşayan insanlar, hatta Nihal Candan'ın tekrar besleme sendromu yüzünden ölmüş olma ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. O da şu anlama geliyor. Çok uzun süre anoreksi hastasıysan bir anda seni besledikleri zaman o vücut onu kaldıramıyor. Vücudun dengesi bozuluyor. Ve söylediklerine göre Nihal Candan'ın da semptomları buna benziyor. Çok ilginç arkadaşlar. Benimle de ilgili bir olay bu. Çünkü daha önce söylemiştim ya, gençken bende de vardı vücut dismorfisi. Ve bunun sebebi de bak ta benim küçüklüğümden, gençliğimden. Size az önce söyledim ya, babam çok zayıf diye onunla dalga geçiyorlarmış. O da bir zenginlik göstergesi olarak çocuğunu obez yapmak istiyor. Ve bana sürekli kalıp çikolatalar. Ondan sonra tabii ben bunu yiyince hoşuma gidiyor. Daha çok istiyorum. İstedikçe veriyor. Söylemiyor. Ama şöyle, o kuşaktaki anne babaların hepsi böyle. Çoğu böyle yani. Şimdiki kuşakta nasıl bilmiyorum ama yeni kuşak, yani benim yaşıtım anne babalar bu konuda çok daha bilinçli. Amerika'ya gittiğim zaman da Hintli anne babalar çok bilinçliydi. Hani o şey var ya, Halloween'de trick or treat şeker meker topluyorlar ya. Yedirtmiyorlardı çocuklarına. Snack olarak da frozen yogurt, ice cream bile değil. Dondurma bile değil yani. Ondan sonra benim gibi çocuklar obez oluyor bu sefer. Ve tabii şöyle, ben bunu normal olarak biliyorum. Ve her seferinde bana diyorlar ki hiçbir şey yok, sıkıntı yok. Boya gideceksin. Her seferinde bunu git diyorlar. Ben bir sıkıntı olduğunu fark etmiyorum bile. Ondan sonra ben iyice şişko olduğum zaman bu sefer sokaktaki random insan bile şişkoya bak demeye başlayınca, sokaktaki rastgele insan bile şişkoya bak demeye başlayınca, beni hiç tanımayan kişiye bile merhaba, o nasılsın tombulum falan demeye başlayınca bu sefer düşünüyorsun. Ondan sonra ters tepiyor, bu sefer de vücut dismorfisi oluyor. Ne kadar kilo verirsen ver, bu sefer de kendini şişman görüyorsun. Ben bu sefer annem babamı lisedeyken de annem babamı hiç dinlememeye başladım. Yemiyordum yani. Ve harbiden acıkmamaya başlıyorsun. Vücut dismorfisi öyle acayip bir şey yani. Acıkmamaya başlıyorsun. Yemek yememeye başlıyorsun. Yemiyorsun yani. Yemek hoşuna bile gitmiyor. Ve ben hani son bir ara 2019'da kilo vermiştim ya, 71-75'e düşmüştüm. Onu düşünüyordum lan, ben 75 iken kemiklerim gözüküyordu. 72 kiloyken üniversitede 72 kiloydum. Lise sonunda, üniversitede falan. Abi neydim o zaman? Ondan sonra geri gelip üniversite fotoğraflarına bir baktım. Lan dedim ben baya baya zarganaymışım. Farkında değilim. Gerçekten farkında değilim. Şu anda da hayatımda en fazla olduğum kilodayım aslında. 89 kilo. Ama bilmiyorum, sağlıksız hissetmiyorum kendimi açıkçası. En son ölçüm yapıldığında kas kütlesi artmış. Bunu kasıtlı olarak yapmıyorum ben. Bilmiyorum, sağlıksız hissetmiyorum yani kendimi. Mesela ben 86 kiloyken gene şişkoydum.
Videolarda falan görüyordum kendimi şişko olarak. Şimdi arkadaşlar, peki fazla kiloluyken ya da kilo fazlanız varsa ve bunu fazla kilolardan kurtulmak istiyorsanız, aynen fazlalıklardan kurtulmak istiyorsanız, şişmanlıktan kurtulmak istiyorsanız nasıl olacak bu iş? Arkadaşlar kesinlikle yememezlik yapmayın. Eski bir obez olarak ve eski bir vücut dismorfisi olan insan olarak bunu söylüyorum size. Kesinlikle yememezlik yapmayın. Peki nasıl olacak bu iş? Şöyle olacak. Sağlıklı yiyecekler bulacaksınız. Karbohidratı büyük ihtimalle çok fazla alıyorsunuz. Büyük ihtimalle onu azaltmanız gerekecek ama özellikle mesela pilav yerine kepekli pilav gibi. Ekmeği mesela kesmek. Mesela beyaz ekmek gerçekten lüzumsuz. Ya sağlıksız olduğu söyleniyor. Ben de gördüm, yaşadım bunu. Beyaz ekmek yerine alabileceğiniz çok fazla ekmek türü var. Çavdarlı ekmek vesaire. Kepekli ekmek. Tam buğday bile hatta. Şu an bizim eve beyaz ekmek girmiyor yani. Nohut ekmeğidir, carttır, curttur. Hani paran olduğu zaman ne, hani yapılabilecek yatırım nedir? Budur abi. Bira vesaire bunlar çok göbek yapar. Pizza gibi çok böyle aşırı şeyler, fast food türü yiyecekler. Bunlar da zararlı. Bunları sadece cheat meal olarak haftada bir vesaire. Biraz kaçırdıysanız hemen sağlıklıya dönüş. Bunlar önemli. Yani ne yediğiniz önemli. Cartçurt diyetinden hani sihirli diyetler falan var muhabbeti yapıyorlar ya. Sihirli diyet ya da cartçurt diyetinden ziyade. Çünkü onları hayatınızın sonuna kadar uygulayamazsınız. Bunlardan ziyade egzersiz yapabilmeye çalışın, yapmaya çalışın. Ve onun da mesela hani body'ye gidip ağırlık pompalamak da hiç yoktan iyidir. Ama mesela kardiyosudur, şudur budur, yani yapabileceğiniz çok şey var arkadaşlar. Ben şu anda yani tabii ki herkes benim imkanıma sahip olamayacak büyük ihtimalle. Yaşadığınız şehirden, zamanınızdan vesaireden dolayı. Grup dersleri var. Orada çok değişik böyle mobilite egzersizleri yapılıyor. Zaten 40 yaşından sonra en ideali o. Ama hiç yoktan kardiyo, egzersiz, spor. Bu. Bunu yapacaksın. Üstüne de temiz yiyeceksin. Hareketsiz bir yaşam tarzın varsa ne yaparsan yap veremiyoruz. Evet. Günlük yani vermeye niyetliyseniz egzersiz yapın arkadaşlar. Egzersizsiz, sağlıksız bir kilo verirsiniz. Diyorum ya bak, artık şeyinde bile değilim ben. Kilo kaybetmesinde bile değilim. Hayatımda hiç olmadığım kadar kiloluyum şu an. 89 kiloyum. Bana deselerdi ki 2025 yılında 89 kilo alacaksın, korkardım ha. Allah kahretsin derdim. O kadar emeklerim boşa mı gidecek? Kuzey dümdüz kilo değil. Dümdüz kilo değil canım, onun farkındayım. Zaten orada yağ oranına falan da bakıyorlar. Yağ oranı artmamış gözüküyor yani en sonuna itibaren. 89 falan. Benim normalim 80'di. Ama dediğim gibi yani hiç obez hissetmiyorum kendimi. İnsan obez olunca böyle ne bileyim en basitte böyle bir merdiven çıkarken yürürken falan yorulur ya. Hiç hissetmiyorum abi.
Ben 1.70'e 90'ım ama hiç göstermiyorum. Çok kaslısın demek ki. Alper Tunga doğru söylemiş. Çok kilo aldım, artık kilo vermek için bir şeyler yapmayayım tarzında bir zihniyette verilen kilo bir süre sonra iyi bir kiloya geldikten sonra kaybolduğundan sonrasında eski eski rutine döndüğünde eski kilona geri çıkıyorsun. Doğru. Yaşam tarzını değiştireceksin. Şu an arkadaşlar en son durum İsrail, gerçi siz nereden bileceksiniz ki? Türkiye basınından takip ediyorsanız İsrail-İran durumunu bilmiyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yabancı basından takip etmeye çalışıyorum ben mümkün olduğu kadar. Uzun zamandan sonra ilk defa kredi kartı borcum şeyden fazla geldi. Ama anormal bir şey değil, korkmayın. Kazandığım paradan fazla geldi. Ama korkulacak bir şey yok arkadaşlar. Çünkü 40 bin liraya şey aldım ya. Hem grafik kartı aldım hem de SSD aldım. Onlar 40 bine yakın tuttular. O yüzden öyle oldu. Sıkıntı yok arkadaşlar. Birikmiş paramdan oraya aktarıp o şekilde ödeyeceğim yani. Sorun yok. Güzel yatırım oldu ama. Gerçekten iyi yatırım oldu. Onun yerine mesela lens alsam lens de 40 bin liraydı. Lens o kadar iyi bir yatırım olmazdı büyük ihtimalle. Zaten bu yüzden para kazanıyoruz yani. Her gittiğimizde mesela her çekimde uzağa gidiyoruz ya. O yüzden bana çok pahalıya geliyor o çekimler. Lojistiği sıkıntı. Ama yani değiyor. Değiyor, ne yapalım? Herkes parasını bir şeye harcar. Ciddi ciddi paramı mesela paramı kumarda yedim diyen adam da var. Ben ticarette çok iyi para kazanmıştım. Paramı ciddi ciddi rakıda yedik diyen adam da var. Yani milyonlarca lira nasıl rakıda yani her gün sürekli gidiyorlarmış yani. Öyle restoranlara falan diyen adam da var. Çocuk büyüten adam da var yatırım olarak. Ben de bunu yapıyorum. Bunun sonucunda da hani şey gelecek mi? Bunun parasını çıkaracak mıyım? Çıkarmayacak mıyım? Onu bile düşünmüyorum, biliyor musunuz? Çünkü normalde hani şu parayı verdim, bunu çıkarmayı geçtim, katlamam lazım diye düşünün arkadaşlar. Ben geri çıkartayım, bana yeter bile gerçekten. Gerçekten öyle. Geri çıkarmasam da önemli değil. Sponsor alırız, bir şey yaparız. En kötü bir öpücük yollarsınız arkadaşlar. Hetero şekilde ama. Hani ne olacak ya abi? Emekli yaşlılar gibi milyonlarca lirayı sonra mezara mı götüreceğim yani? Gerçekten para arkadaşlar araç. Mutluluk aracı. Eğer aç olarak büyümediysen, bu açlık yoksa sende, para açlığı yoksa sende çok daha rahat tatminkar bir hayat yaşıyorsun. Ama para açlığıyla şey yaptığın zaman, küçüklüğünde para açlığın varsa o zaman sürekli abi para kasayım, para kasayım sonuna kadar. Abi amacın ne? Amaç yok işte, para. Ondan sonra da adamlar o paraları nerelerine sokacaklarını bilmiyorlar. Sonra salak salak yerlere harcıyorlar. Orada mutlu olacaklarını sanıyorlar falan. Sonra şey, hoş geldin kokoculuk. Huhu hanım, paraya aç olanı doyuramıyorsunuz. Kumar ve alkol bağımlılığı da geliyor beğenmeye. Kesinlikle.
Para kasma amacı FAB sponsor olmak. <laughs> Gerçekten öyle arkadaşlar. Bak şimdi benim parayla vizyon alamazsın. Benim vizyonum mesela param biraz daha param olsa gezerim. Biraz daha param olsa mesela bu filmden çok popüler oldu film. Çok iyi para geldi. Bir tane dediğim gibi siteli evden bir daire alırım. Daire aldıktan sonra bir de araba alırım. Çünkü benim arabam bayağı eski. Ama arabada çok böyle göze batan bir araba değil yani. Şekil. Benim için önemli olan ne biliyor musun? Müzik sistemi güzel olsun aga. <laughs> Onun haricinde hiç umurumda değil. Giderim şöyle bir Honda Civic alırım abi. Tamam yeter bana. Güzelinden. Bu kadar. Bunun daha üstünde kesinlikle bak yat. Daha böyle büyük bilmem ne evler. Neden biliyor musunuz? Ben bak benim gibi adam bizim işimiz gücü, biz işi gücü olan adamlarız. Macerayı falan seven adamlar olduğumuz için çok fazla mal mülk insanı ele geçiriyor. İnsanı kontrol ediyor abi. Çünkü onların da masrafı oluyor. Onların masrafı olduğu için onlar için de daha da çok kazanman gerekiyor. Ben neciyim biliyor musunuz? Belli bir paranın üstünde abi böyle sezonluk kiralamalarlı var ya veya Airbnb böyle bir haftalık kiralıyorsun. Ya da gidiyorsun bilmem nerede otelde kalıyorsun. Ya da arkadaşının mekanında kalıyorsun. Yat falan hepsi öyle. Kendim olmayacak, arkadaşımın yatı olacak mesela. Ha çok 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 mu param oldu? O zaman yüksek bütçeli film çekerim. Ha gezdim de yani gezerim. Çok çok param oldu, yüksek bütçeli film çekerim. Mutluluk arkadaşlar, tatmin benim için bu. Herkes için bunun farklı olduğunu farkındayım. Dediğim gibi yani aç olmamak, paraya aç olmadan büyümek o yüzden güzel.